Evet, burası da Cobar. Şam'ın en büyük yıkımlarının gerçekleştiği mahallelerden bir tanesi burası Cobar. Burada bir mescit. Geriye bunlar kalmış burada. Cobar, Suriye'deki iç çatışmalar başladığında savaşın en şiddetli geçtiği, Suriyeli mücahitlerin en büyük direnişi gerçekleştirdiği yerlerden biridir kardeşler. Burası hemen girişi sayılıyor Cobar'ın. Çok gariptir. Şuradan 300 metre ileriye doğru gittiğinizde orası da savaşın başından beri rejimin kontrolünde olan bir bölgeydi. Ve orada hayat devam ediyordu. Ama düşünün, hayal edin, buralar varil bombalarıyla, Rus savaş uçaklarıyla, tanklarla, toplarla, füzelerle yakılırken, yıkılırken 300 metre ötede, şu tarafta ileride 300 metre, bilemedim 500 metre ileride hayat devam ediyordu. Normal yaşantılarını sürdürüyorlardı insanlar.